Arkadaşlar benden söylemesi. Biz buradan çıkamayacağız.
Bak size bir şey söyleyeyim mi birader?
Abi çözsek bile çıkamayacağız yani.
Bak bak. Şu an çok pis kasıyor. Büyük ihtimalle geliyor amına koyayım.
Evet kasıyor.
Evet, aynaya bakıyorum şu an arkadaşlar. Artık görürsem.
Çok pis kastı ya. Kilitlendim şu an. Beni bırakmayın sakın ha. Şükran beni bırakmayın Gürkan.
Bir tanesi kırılmış. Neredesin?
Tuvaletteyiz. Tuvalette kapılara bakıyoruz.
Bir dakika ışığım yanıp sönüyor.
Yanıp mı sönüyor?
Yok. Oyun kastı ya ondan yapıyor herhalde. Şu an çok pis kasıyor oyun. FPS'im sıfıra iniyor amına koyayım.
Oha.
Aynen beni bırakmayın ha bak sakın.
<chuckles> FPS'e nereden bakıyorsun burada?
Yani oyun kilitlendiği zaman
Abi benim kafamı karıştıran şey her yer birbirine çok benziyor.
evet.
İşte.
Aynen. Burada da garibanları çalıştırıyorlarmış.
Çıkışı bulup gidelim. Normal bir eve girelim. Son oyunumuzu oynayıp çıkalım bence. Vallahi bak.
Bence çıkışa gidene kadar ölürüz biz. <chuckles>
Ya ölüyoruz, çıkışa mı gidiyoruz?
Bence de çıkışa gidelim. En azından şansımızı da çıkmaya çalışırken deneriz.
Yani fark etmez. Ne olursa olsun çıkalım artık.
Vantilatörmüş ya, aklım gitti.
Ne yapıyoruz? Çıkıyor muyuz?
Gürkan var ya. <chuckles>
Beni bırakmayın. Kilitlendim gene.
İyisin iyisin geliyorsun.
Şu anda yavaş yavaş geliyorum. Ya muhtemelen bir yerden çıkıp saldıracak. Ondan kasıyor. Ne zaman kassa zaten benim başıma şey geliyor. Bekleyin bak beni bıraktığın zaman koyayım.
Yok yok yapıyoruz.
Gelemiyorum sana.
Vallahi gelemiyorum ya.
Yürüyor gibi gözüküyor.
Yürüyemiyorum.
Çek. Bence yaklaştık gibi. Ya
Bence ya.
Valla sıcak.
ben ne tahmin ediyorum?
19'da şu an.
Ben
Beni bırakmayın. Kilitlendim. Kilitlendim, gitmeyin bir yere. Hemen yanıma gel.
Bak yine kadının üzerinde turuncu ışık var.
Tamam beni bırakmayın bak şu an kilitlendim. Bakayım gelemiyorum.
Gel.
Ben çok abuk sabuk ilerliyorum. Biz nereden girdik bu akıl hastanesini sikeyim ya.
Nereye gidiyoruz ya hadi. Çok korktum ben, altıma işeyeceğim.
Ya bunlar hala hayalet arıyor amına koyayım.
Umutları var. Oğlum kapı niye kapandı?
ben yapmayın.
Kapı açık.
Yapma yapma. <chuckles> Hepimiz aynı anda açmaya çalışıyoruz ya, belki ondandır.
Sen mi kapadın?
Aynen.
Ya ben hiç ellemedim bile, açmaya bile çalışmadım.
Şimdi bak buradan sonrası bence şey, çünkü yok dağınık dağınık başladı falan böyle.
Üst kata çıkalım. Üst katımız nerede bizim?
Bence arkada kaldı.
<chuckles> Abi bir şey söyleyeyim mi? Biz buradan çıkamayacağız bak.
Dümdüz gidiyorum şu an abi.
Ulan aldığımız o kadar şey boşa gidecek amına.
Yok, sağ salim çıkarsak bir şey olmuyor.
Kim ölürse onun gidiyor işte.
Aynen.
Şu an düzeldi. Herhalde gitti alet yanımızdan aman.
Yukarıda bir yerdeydi.
Yok yok.
Evet şu an mesela 17, 20 şu an. 17, 16. Öyle gidiyor yani hep sabit gibi bir şey. Hep 17, 18, 16.
Buraya da gitmeyelim.
16'nın 15'in altına düşmüyor.
Hadi bir bakayım.
14 olsa
Ne ışığım yok.
ne?
Aynen.
Evet. Işık yanıp sönüyor. Sikecek şimdi.
Ya artık ağzımız bence çıkalım. Siktir olup gidelim. Şuraya yaklaş.
Yürüyün ya. Yürüyün yürüyün yürüyün. Durma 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 yürü. Telsizi aç konuşmaya çalış.
Nereye gideceğiz?
Telsizi aç konuşmaya çalış.
Nereye gideceğiz?
Hiç uğraşamam şu an. <chuckles>
<chuckles>
Tamam.
Geliyorsun değil mi sen?
Abi, ben bakıyorum arkaya.
Arkama bile bakamıyorum.
Ben de bak.
Ya yapma bunu ya.
Tamam düzeldi gitti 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 gitti.
Bence o odaya bir tekrar baksak mı? Hatta buraya kadar gelmişiz. Ben de rushlıyorum.
Ya şaka mısınız? Daha demin koşarak çıkıyorduk.
Termometreci. <chuckles> Sen orada.
Yok ama termometre düşmedi. Soğuk o termometre istiyordu değil mi bizde? Yok düşmedi.
Evet.
Siz gördünüz mü ya, emin misiniz? Ben duvarda böyle bir şey gördüm.
Şu köşeye gidip bakman lazım. Bir
Benimki de yanıp sönüyordu ya. Hepimizinki.
Duvarın dibine mi gideyim şimdi? Şuraya mı gideyim? Durun bir.
aynen.
16, 17, 16, 17, 19, 17.
Geliyor, ışık gidiyor. Işık gidip geliyor.
Yani amına koyayım kaşınıyor zorla kaşınıyor. Çıkın amına koyayım. Zorla kaşınıyor ya yemin ediyorum kaşınıyoruz ya.
Gitmeyin ya.
Çıkacak şimdi birden karşımıza lak diye sikecek bizi amına.
Of. Oraya gidince tetikliyor. Demek ki yan odası falan mı var onun?
Üstü de olabilir belki. Görmediysek. Tamam.
Ya buraya nerede olduğunu anlamadık ki üstüne gidelim.
Biliyorum. Ben biliyorum burayı, tamam. Orayı biliyorum.
Şu an fener hala düzelmedi ha.
Evet, benim de.
Evet. Ben arkada kaldım bu arada. Gürkan bari sen çarpılmış gibi duruyor ya Gürkan.
Arkaya bakıyorum sadece.
Kamerayı bıraktı eli boş.
Kamera bende şu an, aldım ben kamerayı.
Tamam şimdi dümdüz merdiven.
Orası bir sizin hani açamıyoruz dediğiniz kapı yer olabilir. Buradan şöyle gideceğim.
Evet.
Hazır mısınız gençler?
Çık.
Değilim valla. Şu an 16'da 17'de.
Buraları açmamışız.
Aha fener
Bir ses duydum.
burada. Amına koyayım.
Geliyor mu?
Ananı sikip geldi. Geliyor bana amına koyayım.
Kaçın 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 kaçın.
Kaç kaç.
Geliyor bana. Hala geliyor.
Evet, soğuk şu anda.
Kamera yürü dur.
Bir Aa, yakalandı.
He? Kamerayı bırak.
Tripodu mu bıraktım?
Evet.
Tamam tamam.
Biliyorum evet, şu an ensemde hissediyorum.
Tamam, oraya gideceğiz.
Tamam.
Tamam.
Gitti.
Gelin gelin.
Gitti.
Nereye gidiyoruz?
Tamam sakin gitti.
Gelin nereye gideceğiz? Gelin.
Amına koyayım gitti gitti.
<laughs> Gürkan yakalandı mı?
Gelin gelin. Nereye gideceğiz?
Geri gel. Geri gel. Geri, geri gel. Geri gel.
Ya nereye geliyor ya?
Yanlış yere.
Beni bekleyin ya ne olur.
Yanlış yere gidiyoruz. Gel buradayız gel.
Benim arkamdaymış. Ben sesini kulağımda hissettim.
Oğlum geğirdi biz de hissettik amına koyayım.
Benim tam ensemdeyim yani, böyle hissettim. Bak 16 oluyor buralar, 19. Buraya gelince triggerlanıyoruz.
Burada sikecek işte şimdi bizi amına koyayım.
Ya yapmayın ya, ben buradan kilitlere gideceğim.
Nerede çıkacağız? Çıkışı bulun oğlum artık. Çıkış bulun şuradan bir çıkın. Aha gene geldi amına.
Burada. Burada bir yerde ısı termali çok iyi bak.
18 şu an. Buraya mı gidiyoruz? 16.
Kalp atışı geldi amına koyayım.
Ayak sesi geliyor, ayak sesi geliyor.
Biz çıkalım bence. Burayı tamamlayamayacağız. Boş ver.
Geliyor, ben gördüm, gördüm, gördüm karşımda.
Ben öldüm.
Evet, Azrail şeklinde.
Evet.
Evet ben de gördüm. Aa ben öldüm amına koyayım.
Beni yakaladı.
Öldü.
Kimi?
Çık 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 çık.
Ay.
Gel.
Ben mokoko oldum amına koyayım.
Böyle böyle böyle.
Ayak şeklinde Azrail gibi.
Çok pis gerildim.
Kaçalım ya, ne olur çıkalım şuradan artık. Siz niye böyle çarpılmış gibi yürüyorsunuz? <laughs>
Hepimiz öyle.
Ya böyle bir tuhaf yürüyorsunuz. Çok kork.
Neredesiniz oğlum?
15 derece şu anda.
Neredesiniz siz şimdi?
Bilmiyorum, biz böyle aldık gidiyoruz başımızı.
Yok hayır. Şu an bir kat aşağı inmiştik zaten. Yukarı çıktık bir kat.
Şu an ana kattayız değil mi?
Buralara girdiğimiz yerler. Çıkışı bulmamız lazım acil. Aha buldum.
Ben de arıyorum.
Bulduk bulduk. Nerede?
Gel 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 gel.
Kapıyı kilitlemiş ya. Allah'ım. Bir daha var ya asla oynamayacağım herhalde.
Siz benim öldüğüm yerden nereye gittiniz? Söylesenize bana.